Zor oluyor yardımım tabii. Ben seksen yaşındayım. Ne çadır var ne bir şey var. Tabii insan korkmaz mı? İnsan korkmaz mı? Bütün buralara çadır dağıttılar. Biz de çadır. Çadır yok. Ne yapalım? Allah büyük. Her şey de olur.
Kimsenin kimseye umurunda değil ki. Sadece istiyoruz ama başka bir şey yok ki. Ne gelen var, ne soran var, ne çadır gönderen var. Arka tarafta. Hani o ev hasarlı. Bizim evim, annemgilin evi şurası. Dışarıda kalıyoruz yani iki tane ihtiyar var. Yani iki tane ihtiyar, biri yetmiş yedi yaşında, biri seksen yaşında. Yani dışarıda yatıyoruz. Çadır yok, bir şey yok. Kime başvurduysak tamam gelecek, tamam gelecek. Ama ne zaman gelecek? Abi istedik yani e, kaymakamlıktan istedik, e, belediyeden istedik, jandarmadan istedik, e, muhtardan istedik. Yani yok abi yok. Bir deprem olduğundan beri yani biz dışarıdayız şu şekilde, yani şurayı görüyorsunuz. Hepimiz dışarıdayız. Yani on beş kişi burada yaşıyoruz. Yıkılsa altında kalacağız. Gidecek yerimiz de yok. Nereye gideceğiz? Çadırımız da yok. Yani abi bu daha ne diyeyim ki? Yardımı geldi. Biz onu inkar edemeyiz. Gıda yardımı, başka yardımlar, her her türlü yardım geldi. Ama çadıra gelince yok abi yok. Kimse sana çadır vereyim demiyor. Çadır yok yani.
Yani yaşlılar da dışarıda, çocuklar da dışarıda herhalde.
Yani işte on beş kişiyiz. Biz dışarıdayız yani. Yok. Çadır yok, bir şey yok. Kime söyleyeceksin? Her gelene böyle anlatıyoruz. Tamam çadır gelecek. Ama ortada bir şey yok. Sadece tamam gelecek, gelecek ama ne zaman gelecek? Gelmeyecek abi. Onu biliyoruz zaten biz. Geleceği yok yani. Geleceği yok. Sadece gelecek tamam ama ne zaman gelecek? yirmi iki gündür gelecek, doğru mu? Bu binaya e, sağlam, hasarsız dediler. Arkadaki bina az hasarlı dediler. Yani o bina da zaten belli ortada yıkılmış.
O yıkılmış.
Yani bu abi. Ne söyleyelim?
Ee, Gözcüler Mahalle Muhtarı ben. Arsuz e, ilçesi Hatay e, ilindenim. Her Ekenel ben. Gözcüler Mahalle Muhtarıyım. E, daha önce bir e, serzenişte bulunmuştuk biz şeyle ilgili, bu çadırla ilgili. Hayır kurumları, dernekler, her türlü şey bizim e, hemen yardımımıza koştular. Gıda anlamında, su anlamında. Ama bizim tek sıkıntımız vardı, o da çadır. Çadırda şu an ben kaymakamlıktan şimdiye kadar videodan önce kırk tane almıştım. altmışa çıktı şu an benim aldığım çadırlar. Benim imzam karşılığında aldığım. Ve bunları hakkaniyetli dağıtmaya çalıştık. Ama benim dört bin hanem var şu an. dört bin hanenin üç bin hanesi şu an kesinlikle ya dışarıdadır ya arabadadır akşamları. Ve bizim amacımız sadece halkımızı kollamak, onlara sahip çıkıp e, ses duyurmak. Onun dışında bir art niyetimiz yok. Ne siyasi bir mesajımız var ne bir şey var. Şu an sadece önemli olan bizim canlarımız. Onlarla ilgili elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Sizin vasıtanızla da sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yani şu an benim iki yüz elli çadırla her türlü nefes alırız artık. O deprem psikolojisini de atlatmış oluruz. Çünkü insanlar yani Çevre Şehircilik Bakanlığı memurlarını yollamış ama çok ağır işliyor ve insanların binalardaki hasarı daha bilmiyorlar ki çıkabilsinler, orada durabilsinler. Kaldı ki artçılar devam ediyor. Bizim e, uygulamaya göre, indirdiğimiz uygulamalara göre ortalama günde iki bin artçı oluyor. Yani deprem bölgesinde on bir ili sayarsak. Dolayısıyla şu an biz sadece bizim sıkıntımız, bakın ben demiyorum yeme içme demiyorum. Bizim şu an sadece korunmak için, soğuktan korunmak için çocuklarımız var, hamileler var, yatalaklar var, e, kronik hastalar var. Onları korumaya çalışıyoruz sadece şu an. Çadırı kurduktan sonra o deprem psikolojisini atlatırız. Konteyner kente geçeriz, çadır kente geçeriz ya da evlerimiz hasarlı değilse evlerimize geçeriz. Ama bizim sıkıntımız bu. Biz tribüne de oynamıyoruz, herkes bilsin bunu. Yani bizim şu an sadece çadır. Çok masum bir talep. Çadır ya. Çadır. Yani biz villa istemiyoruz. Çadır. Soğuktan korunalım. Ondan sonra ötesi inşallah biz, ülkemiz çok güçlüdür. Hep beraber kalkınırız. Hep bir, bir bu memleketi bir daha inşa ederiz. Ve ben e, dediğim gibi üç bin e, civarında, üç bin beş yüz civarında insan hala arabalarda barınıyor ya da e, geldikçe dağıtacağız, geldikçe dağıtacağız. Peyder peyder dağıtılıyor ama ne kadar dağıtılıyor? Yani peyder peyder dağıtılıyor. Şu ana kadar, e, şimdiye kadar benim resmi anlamda aldığım e, çadır sayısı altmış tane. İnsanlarımız, insanlarımız kendi imkanlarıyla, e, tanıdıklarıyla şuraya buraya giderek, başvurarak çadır almışlar. Takriben yüz çadır almışlar sanırım. Yani ben şimdi halkım için her şeyi yaparım.
Belki e, halkım bilmez ama ben yaparım. Benim de imkanlarım var bu memleketten gitmeye. Çoluğumu çocuğumu almaya. Ama ben burada kalacağım. Çocuklarımla. Çocuklarımı da göndermeye. Şu an genellikle az hasarlı evlere e, nöbetleşe akrabalar, e, komşular birbirlerinin duşlarını kullanıyorlar, tuvaletlerini kullanıyorlar. Girilmeyecek eve girilmiyor zaten. E, nöbet bekleyerek, bir de panik ederek yani. Yani biri kapıda bekliyor, hemen ya e, bir duşun dakikasını bilin, onun beşte biri diyelim. Hemen çıkmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir panik. Şu an atlatamadık o psikolojiyi. Mesela çadırla atlatabilirdik biz. Çadır artık insanlar der ki evet benim şu an benim şu an yuvam burası der. Yavaş yavaş hep beraber atlatabilirdik. İnşallah atlatacağız. Yani ben umutluyum. Ben hala söylüyorum, bizim ülke, ülkemiz büyük, güçlü, muktedir ama çadır işini çözelim ya. Çadırla su işini çözelim. Şu an iki eksiğimiz var. Çadır, su, hasta bezi, bu tarz şeyler. Peçete, bunlar. Te- hijyen maddeler, temizlik maddeleri. Çözüleceğini tahmin ediyorum. Sadece koordine ile ilgili belki sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Ama çözülecek. Kaldı ki hiç kimse bunu demesin ben şuraya mesaj, şuraya mesaj. Ben halkımın mesajını iletiyorum. Bunu herkes bilsin.
Teşekkür.